Anne vurdular beni, toprağa koydular beni, kırdılar kolumu kanadımı, bıçaklarla kana buladılar beni. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana.
Anne, anne vurdular beni. Toprağa koydular beni anneciğim, toprağa. Kırdılar kolumu kanadımı.
Son bir kerecik çekeyim o kokunu içime, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana.
Bıçaklarla kana buladılar beni. Bıçaklarla kana buladılar beni. Son bir kerecik göreyim be anneciğim seni. Son bir kerecik göreyim.
Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana.
Ölürsem de, ölürsem de hiç dert olmaz ki bu bana anneciğim. Son bir kerecik göreyim. Son bir kerecik o güzel kokunu. Son bir kerecik o güzel kokunu içime çekeyim.
Son bir kerecik çekeyim o kokunu içime, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana.
Ölüyorum anneciğim, ölüyorum.
Anne vurdular beni, toprağa koydular beni, kırdılar kolumu kanadımı, bıçaklarla kana buladılar beni. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana. Son bir kerecik çekeyim o kokunu içime, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana. Son bir kerecik göreyim o güzel yüzünü, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana. Son bir kerecik çekeyim o kokunu içime, ölürsem de anneciğim hiç dert olmaz bu bana.